Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videomuzda yeni bir challenge'a imza atıyoruz ve Süper Lig'in en iyi oyuncularını Premier Lig'e koyacağız. Dostlarım, tüm verilerimiz SoFIFA'ya göre olacağı için oyuncularımız mevkisinde en yüksek overall'a sahip oyunculardan oluşacak. Yani bu ne demektir? Görmüş olduğunuz gibi Süper Lig'in en yüksek overall oyuncusu Edin Dzeko, yani santraforumuz Edin Dzeko olacak. Bu tarz şekilde ilerleyeceğiz. Oyuncularımızı transfer ediyorum. Kadromu sizlere göstereceğim. Taktiksel vizyonumuzu beraber belirlememiz lazım dostlarım. Burada Gegenpress, kanat oyunu vesaire koyamam. Çünkü Premier Lig'e kendi Süper Lig oyuncularımızı getirdiğim için overall olarak aşağıda kaldığımızdan ötürü bu oyunları yapamayız. Ya burada otobüsü çekeceğiz ya da kontratak oynayacağız. Ya otobüsü çekmek çok defansif kalıyor ve ben defansif oyunu asla sevmiyorum. Kontratak oynamayı planlıyorum o yüzden ve kontratağı seçiyoruz. Kadromuza geldik dostlarım. İngiltere'de Premier Lig'deyiz. Burnley takımındayız. Santraforumuzda Dzeko var. yediği Aboubakar. Sol kanatta Zaha var. yediği Rebic. Sağ kanatta Tadic var. Mevkisini değiştirdik. Onun yedeği Pepe. Orta saha üçlümüz gerçekten dinamik bir üçlü. Torreira var, Fred var, Fernandes var. Bu üçlünü de sadece Chamberlain yedekliyor. Sol bekimizde Angelino var. yediği Ferdi ile Dubois, ikisi de sağ bek ve sol bek oynayabiliyor. Aynı şekilde sağ bekimizde Sacha Boey var. Yedekleri aynı isimler. Defans hattımızda B K ve Nelson var. Burada Nelson yerine Abdülkerim'i oynatacaktım aslında. Bir overall daha fazla ama Nelson'un da potansiyeli çok fazla dostlarım. O yüzden onun yerine Nelson'u koydum ben ilk on bire. Fakat oyun kim oynatırsa oynatsın, overall'lar zaten çok yakın olduğu için çok fazla önemsemiyorum. Kalemizi ise Livakovic koruyacak. Yedeği de Uğurcan Çakır. Dostlarım, overall olarak takımımız birbirine yakın yani. Burada sağ bekimiz yetmiş dokuz iken yedeği yetmiş yedi. İnanın kimin oynadığını çok umursamıyorum. Oyun zaten daha verimli olanı oynatacağı için Premier Lig'de de olduğumuz için gidip yetmiş dokuzluk sağ beke yedek olarak yetmiş beş alamazdım. Bu bizi daha da aşağıya çekerdi. O yüzden bu Süper Lig'de mevkilerinde en değerli olan oyuncuları, en yüksek overall'lı olan oyuncuları getirdim, buraya koydum. İlk on birimiz bu şekilde oynayacak. Ben bu şekilde ayarladım. Bir de çıkayım sizlere takımımızı Şampiyonlar Ligi'ne koydum. Oraya da göstereyim. Çünkü bir sezon rebuild yapacağız ve bu challenge'da bakalım başarılı olabilecek miyiz, onu göreceğiz. Kendimi gittim Arsenal'ın yerine koydum. Daha en kolay grup bu geldi gözüme. Sevilla, P S V ve Lens var. Bakalım bu gruptan çıkabilecek miyiz? Avrupa'ya düşüp bir şeyler yapabilecek miyiz? Veyahut da sonuncu mu olacağız? Hep birlikte göreceğiz. Bu tarz farklı challenge'ları beğeniyorsanız like atabilirsiniz. Kanalıma abone olabilirsiniz dostlarım. O zaman hep birlikte çıkalım buradan, takvim ekranına gelelim. Ocak bire doğru bir simulate'imizi gerçekleştirelim. Bakalım neler olacak. Dostluk maçları aldık tabii ki her zaman yaptığımız gibi. Milan'la bir bir berabere kaldık. Ama diğer takımlara yenildik. Kötü bir başlangıç mı sayılır.
City ile başlıyoruz. bir sıfır yenildik. City ile başlamamız da kötü oldu. İçeride, pardon deplasmanda üç attık. Kupada da üç attık. Evet, iki galibiyetimiz var. Tottenham'a da beraberlik almak bence iyi abi. Premier Lig'e Süper Lig'i koyduk sonuçta. Ve Şampiyonlar Ligi de başlıyor. P S V'ye yenildik. United'dan da puan aldık bu arada dostlarım. Kupadan penaltılarla elendik galiba. Lens'i yeniyoruz. üç puan Şampiyonlar Ligi. Chelsea'den de puan aldık. Beraberlikler geliyor yani. Gayet iyi. Burnley beraberliği. Evet, Şampiyonlar Ligi'nde dört puandayız şu an. Ligde beklentimin üstünde galibiyet alıyoruz bu arada. Sağdan sizler de takip ediyorsunuzdur. beş puan olduk. Sevilla ile berabere kaldık. Arsenal'ı üç bir yendik dostlarım. Gayet iyi. West Ham'la bir beraberlik daha. Çok fazla beraberliğimiz var. Ve Lens'i yenmemiz çok önemliydi. sekiz puan. Bir kez daha yenildik P S V'ye ve Şampiyonlar Ligi maçlarımız bitti. Acaba sekiz puanla ne yaptık? Avrupa'da mıyız? İkinci mi çıktık? Gerçekten heyecanlı. Aston Villa'yı da yendiğimize göre Ocak bire doğru geldik. Çıkalım. İlk etapta bir kadromuzu ekranlara getirelim. Oyuncularımız bu şekilde. Belli ki Dzeko yerine Aboubakar oynuyor ya da Dzeko oynuyor, orada da düştü. Bilmiyorum. Kadro bu. Orta sahamıza bakar mısınız? Torreira, Fred ve Gedson Fernandes. Muazzam üçlü. Çok beğendiğim üçlü. Merkeze geldik. Puan durumuna tıkladık. Kupada Leeds United'la eşleşmişiz. Premier Lig'de ise altıncıyız. Daha kötü bekliyordum ben açıkçası. dokuz galibiyet, sekiz beraberlik, üç mağlubiyetimiz var. Liderle aramızda da dokuz puan var yani dostlarım, o kadar fazla değil. dokuz puan çok fazla bir fark değil bence. Yani olamayız şampiyon ama belli de olmaz. Dördüncülüğe kafa sokabilir mi bu takım? Sokarsa çok iyi olur bence. Şöyle bir gelelim. En önemli nokta Şampiyonlar Ligi. Tıkladım. Burada yokuz. Yapma. Üçüncü olmuşuz. sekiz puan. Sevilla'da sekiz puan. Şu gruba bakar mısınız? on, sekiz, sekiz, yedi. Averajla kaybediyoruz. Avrupa Ligi'ndeyiz. Bakalım Avrupa Ligi'nde kimle eşleşmişiz? Roma ile eşleşmişiz dostlarım Avrupa Ligi'nde. Zor bir takım da gelmiş yani karşımıza. Bu arada Galatasaray'ı da görüyorsunuz. Onlar da üçüncü olmuşlar. Toulouse'la eşleşmişler. Genel olarak yani bence baktığımız zaman ortalamanın üstünde arkadaşlar takım. O zaman takvim ekranından devam edelim Avrupa Ligi ilk maçımıza. Kupada Leeds United'ı bir sıfır yendik. En azından bir tur ilerleyebiliyoruz dostlar. Luton Town'la üç üç berabere kaldık.
Edin Dzeko artık overall'a düştüğü için memnun değil görüyorsunuz. Kupada bir tur daha ilerledik. City'ye gol atabiliyoruz ama yeniliyoruz. Normal yani, yapacak bir şey yok. Liverpool'dan da bir puan aldık. Yani eğer bu takımlar, dikkat etmedim, şampiyonluğa gidiyorlarsa iyi çelme takıyoruz. Rakibimiz üçlü savunma oynuyor. Kadroları tabii ki güzel bir kadro. Ama baktığım zaman bence ortalama yani bize denk diyebilir miyiz? Bence diyebiliriz dostlarım. Kadromuz ateş gibi, baksanıza. Nelson seksen, B K A yetmiş dokuza kalmış. Geriye kalan oyuncularımız seksen yani. Şöyle hızlı simulate edelim. iki iki berabere kalıyoruz. Top bizde, şutlar onlarda gibi görünüyor. Yani ortalama diyebiliriz. Dzeko ile Zaha atmış golleri. Onlarda da Sanchez ve Abraham atmış. Yani yardımcı antrenörümüz Fred'i çıkartıp Pepe'yi vesaire almış. Neler planlıyor bilmiyorum. Ama gol odaklı çalıştığını düşünebiliriz. Şöyle çıkalım. İkinci maçımıza doğru gelelim. Bu arada Galatasaray da iki iki kalmış. Hem onları da takip etmiş oluyoruz bakalım. Bir Arsenal maçı var. Burada yenildik Arsenal'a. O biraz kötü oldu. İlk maç üç atmıştık sanki. Yine kadroları Serdar Azmun oynuyor bu sefer. Lukaku yok. Bizim kadroda overall'a düşen oyuncu sayısı çok fazla yok. O zaman hızlı simulate edelim. Penaltılarla gittik ya. Bir an biz turladık sandım. Tadic kaçırmış, Dzeko kaçırmış, Gedson kaçırmış. Bakalım oyun esnasında neler olmuş. Onlar da Lukaku ile Mancini atmış. Bizde Edin Dzeko saplamış bir tane. Ve Nicolas Pepe golünü yapmış. Yapacak bir şey yok. İyi çabaladık arkadaşlar. Gördünüz yani. Penaltılara kadar kaldık. O zaman yapacak bir şey olmadığı için, bu arada Galatasaray turlamış. Direkt sezon sonuna simulate ediyoruz. Bakalım Premier Lig'de kaçıncı sırada tamamlayacağız? Challenge'ımız herhangi bir Avrupa Kupası'na gidebilmekti. Bunu başarabilecek miyiz? Hep beraber göreceğiz. Kupada ilerliyoruz bu arada yani. Kupada da belki bir yarı finalimiz vardır. West Ham. Burada da yendik. İki maçta yendik. Tottenham geldi kupada. Yeniyoruz Tottenham'ı da. Gayet iyi. Ligde yenildik. Chelsea'yi yendik. Wolverhampton'ı yendik. Beraberlik aldık. Kovulmayız inşallah. Yukarıyı da takip ediyorum gözümle. Ve kupada üç iki yeniliyoruz arkadaşlar. Ligde de bir yenilgi daha aldık. Mayıs ayındayız artık. Galibiyetlerimizi alıyoruz. Gayet iyi. Çıkalım artık. Tamam, gelmeden çıkalım çünkü sol yukarısı beni korkuttu. bir Haziran'a gitmeden burada yirmi altı Mayıs'ta bir duralım. Çıktık şöyle. Geldik. Kadromuza bir bakalım. Dzeko yetmiş dokuza düşmüş, normal. B K A'da bir overall mu iki overall mu ne almış? Ama geriye kalan bütün oyuncularımız sekseni geçmişler tek sezonda arkadaşlar. Tadic de yaşlandığı için düşmüş.
Bence iyi bir kadro seçimi yaptık arkadaşlar. Orta sahama ben bayılıyorum. Şu an zaten gözümü oradan alamıyorum. O zaman çıkalım. Puan durumu diyelim. yedinci tamamlamışız. Başarılı olamadık dostlar. on yedi galibiyet, on dört beraberlik, yedi mağlubiyet almışız. altmış beş puanımız var. altmış bir gol atmışız. En azından eksi averajda değiliz. kırk iki gol yemişiz. on dokuz averajla tamamlamışız. Dördüncü sıradaki takım on iki puan fark atmış bize. on dört beraberliğimiz var dostlarım. Bütün büyük takımlara çelme taktık yani. Manchester City miydi lider? Onlardan puan aldık. United'dan puan aldık. Arsenal'dan puan aldık. Herkesten puan aldık dostlarım. Yani başarılı olamasak da önümüzdeki takımlara çelme taktık. F A Kupası'nda ne yapmışız? Burada yarı final oynamışız. Başarıdır bence. üç iki Liverpool, yapacak bir şey yok. Kupayı da Arsenal almış. Karaboğa'da yoktuk sanırsam. Burada yokuz. Hemen Şampiyonlar Ligi'ne bakalım. Finali bu iki takım oynuyor. Burada Inter kazanmış arkadaşlar. Konferans Ligi'ne de bakıyorum. Hani belki Türk takımı vardır o yüzden. Şöyle gelelim ofise o zaman. Bakalım oyuncularımız var mı? Tadic'i görüyorum. altıncı sırada on yedi gol atmış. Bayağı iyi dostlarım. on yedi golle altıncı sıraya girmiş. Salah yirmi yedi ile coşturmuş zaten. Asistlerde de Gedson Fernandes var. O da gayet iyi. üçüncü sırada. Hatta iki bile diyebiliriz. Çünkü ilk iki dokuz. Clean sheet'te de Livakovic yine listede ilk beşte. Yani dostlarım bunlar bence iyi bizim adımıza. Çünkü listeye girebiliyoruz. Oyuncularımız Premier Lig seviyesinde demektir bunlar. Çıkalım. Kadro merkezimize gelelim. Bakalım kim ne kadar verim yaptı. Livakovic on üç clean sheet çıkarmış. dört de asist yapmış. En verimli oyuncumuz Tadic olmuş. Verimler biraz dağılmış. Tadic yirmi yedi verim yapmış. on dokuz gol sekiz asist. Zaha on ikiye üç oynamış. Angelino ona beş yapmış. Angelino bekten ne yapmış böyle ya? Helal olsun valla. Edin Dzeko sekize iki oynamış. Ante Rebic yedi gol atmış. Asisti vesaire yok. Gedson Fernandes gayet iyi bir verim arkadaşlar. altıya dokuz. Diğer oyuncularımız da bu şekilde. Yani bir sezon böyle bir challenge yaptık. Meydan okuduk. Kadromuzla. Nerede kadromuz? Bu kadroyla geldik. Premier Lig ekiplerine meydan okuduk. Belki seçimlerimizde farklılıklar yapabilirdik. Belki o oyuncu yerine bu oyuncuyu alabilirdik. Yani bir sürü yoruma açık bir video oldu. Sizler de lütfen yorumlara belirtin. Neyi nasıl yapsak daha iyi olabilirdik. Bence çok başarısız sayılmayız. En azından oyuncularımızın Premier Lig seviyesinde olduğunu gördük. Küme düşmedik. Yani bu takım Premier Lig'de mücadele ediyor ve altıncı sırada mı bitirdik? Arkamıza on üç tane takım almışız dostlarım. Bu bence bir başarıdır. Yani benim hedefim biraz daha yüksek olduğu için ilk dördü planlıyordum. O yüzden başarısızız dedim.
Videomuz bu kadardı dostlarım. Ben videoyu çekerken gerçekten çok eğlendim. Umarım sizler de izlerken keyif almışsınızdır. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Varsa video fikirleriniz yorumlara yazın, belirtin. Zaten yapmaya çalışıyorum biliyorsunuz. Benden bu kadar. Görüşmek üzere.